Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hacı Abidin kuşlarını çekeceğiz. O da Urfa'nın eski kuşçularından. Kuşları da maşallahı var. Hepsi budur. Karışma kuşları serbest bırakmış artık. Bu mor senin mi Hacı? Ha, yavrulardan. Şimdi yavrularını çekeceğiz. İçeride çitleri var. Bu tarafta böyle bir moğolacası var. Altında yumurta var. Ve de orada bir mor var. Bu kırmızı alaca yavru. Maşallah. Ve burada bir çift yavrusu var. Burada bir çift yavru yeni çıkmış. Şu şekil. Çiftleri maşallahı var hayvanların. Burada da bir çift sarı mısırların yavrusu var. Şu şekil. Şu şekil maşallah çiftleri çok güzel. Burada yavruları var bu şekil. Burada bir çift yavrusu var. Maşallah iyi üretime başlamış. Burada da bir çift karalaca. Şimdi dışarıdaki kuşlarını çekelim. Ağırlık kuş hepsi yavrudan. Ha burada da tutmaları var. Şu şekil. Hepsi tutma bunlar. Bunlar da hepsi yeni getirdiği güvercinler. Dışarı kuşu. Bu yılki kuşuna ek edeceği kuşlar. Maşallah hayvanlar çok güzel. Hacı kuşu bir parça vurdu. O siyah senin mi? İçinde bir siyah var. Hele dur indirelim. Belki yakalarız hayvanı. Ya, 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 ya. Bu arkadaki yabancı bizim değil. Orada bir parça kuşa vurdu.
Maşallah hayvanlar. İçindeki kuş çıkmıyor. Büyük ihtimal iner. Yabancı bir hayvana benziyor. Kuşlar inse yakalayacağız da. Maşallah güverciler bayağı ileri gitmiş. Kuşlar çarşının üstüne gitti, öbür tarafa indi. Hacı abi de eskiden hep isimli besliyordun. Ne oldu da sen de postaya döndün böyle?
İsimler boş ya.
Mahallede olmuyor değil mi? Posta güvercini mahallede insan içini soğutuyor. Karışmada da hakkını veriyor. Birkaç tane isimli bırakmış. Komple yine postaya dönmüş. Arkadaşlar bu arada yine o siyah içinde dönüyor. Yabancı bir hayvana benziyor. O gitmez. Onu yakalarız. Kuşlar iniyor. O siyah indi öbür tarafta. Kısmetimize bir tane indirdik. Arkadaşlar yabancı bu. İnşallah yakalarız kendisini. Biraz bekletelim, dinlensin. Hala sen öbür taraftan çek. Gel, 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 gel.
Abo, bravo.
Arkadaşlar bir tanemizi yakaladık.
Onu da ölüm kafesine aldı.
Yakaladık ama yiyeceği yeme yazık bunun. Böyle bir tane yakaladık şansımıza, kısmetimize bir tane indirdik. Siyah ispir bir kaçak. Şu şekil. Arkadaşlar takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu sonlandıracağız burada.